Bekliyorum kimin daha iyi göreceğiz.
Tamamdır.
Herkese merhaba. Şu anda çok çılgın olacağını düşündüğüm bir vlogla karşınızdayım yine. Bugün ne yapacağız? Bugün dostlarım, YouTube'dan takipçim Samet kardeşim bana Instagram'dan yazdı. Dedi abi böyle bir video yapalım mı dedi. 4 ile 8 Mart arasında Pendik Green Park Otel'de vücut geliştirme fuarı varmış. Ben dedi abi gidelim istersen böyle güzel bir vlog çekelim, güzel bir içerik olur dedi. Ben de düşündüm aslında gerçekten güzel bir içerik olabilir diye düşündüm. Sizlerden de lütfen desteğinizi bekliyorum. Lütfen bir like atalım. Aşağıda yorumlarınızı belirtirseniz, çekmemizi istediğiniz video önerilerini yazarsanız çok güzel olur dostlarım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ben kahvaltımı yiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yine 5 tane tam haşlanmış yumurtam. Burada da 2 dilim tam buğday ekmeğim var. Ve yine olmazsa olmazımız zeytinyağımız var. Şu anda öğünümü yapıyorum, kahvaltımı yapıyorum. Beni Instagram'dan takip edenler zaten bilir. Şu anda 3. aydayım. Bulking yapıyorum. Bulking'de isterseniz sizlere bir günlük antrenman ve beslenme programımı gösterebilirim. Nasıl bir antrenman ve beslenme programı yaptığımı eğer ki öğrenmek istiyorsanız aşağı yorumlara yazarsanız sevinirim. Toplamda 4-5 kilo aldım. Gerçekten güzel bir program. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Yani bayağı bir hacimlendim. Çok fazla yorum gelirse bunu da çekeriz sizlere, gösteririz. Daha sonrasında zaten ben 2 ay sonra definasyona başlayacağım. Definasyonda da isterseniz güzel bir program gösterebilirim. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Daha sonrasında hazırlanıp Pendik Green Park Otel'e geçeceğiz. Orada dediğim gibi Samet kardeşimle buluşacağım. Kendisi benden 4 yaş küçük ama gerçekten vücudu bayağı güzel duruyor. Bayağı hacimli. İnşallah yanına gittiğim zaman küçük kalmam. Çok güzel bir video olacak inşallah. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Evet, bu olmazsa olmaz dostlarım. Tişörtümüzü alalım. Bakın şunlardan gerçekten size tavsiye ediyorum almanızı. Her videomda söyledim neredeyse. Bu tişörtler gerçekten hani bayağı iyi yani. Anlatılacak gibi değil. Kumaşı güzel. Yani şu marka Azmin markası ya. Gerçekten size azim sağlıyor. Bunlardan size söz veriyorum, yakında çekilişle bir tane vereceğiz. Şu anlık sponsorumuz yok ama merak etmeyin, çok yakında vereceğiz. Hemen bunu da koyalım çantamıza. Ondan sonra fuara geçiyoruz.
Şu anda dostlarım yanıma Samet kardeşim geldi. Kendisi de burada.
Merhaba arkadaşlar hepinize.
<laughs> Dostlarım şimdi biraz dolaşacağız. Yine yeni yerleri keşfetmeye çalışacağız. Lütfen desteklerinizi bekliyoruz. Bu arada lütfen videoya ne yapıyorsunuz kanka?
Like atmayı unutmayın.
Aşağıda çekmemi istediğiniz yorumları yazarsanız çok mutlu olurum. Eyvallah.
Ya. Kanka biraz sevin ama yani ödül aldın hiç gülmüyorsun.
Ama ben normalde hardline şey yapmıyorum ama. <laughs> Biz normalde ansız smaç seviyoruz.
Na.
X large vereceğiz. S var.
Pardon, çok pardon.
X large var. Rica ederim. Ne demek? Güzel günlerde kullan.
Mustafa Hocam. <laughs>
Arkadaşlar herkese merhabalar.
Harbi koladan farkı yok ya.
Kategorisinde çıktı ama kategorisinde çıkmayan insanlar var.
Pardon, fazla çeviremedim ama. Yine shaker. Samet, shaker çıktı ama. <laughs> Pembe.
Bir şey olmaz. At çantaya.
Protein tozu. Neyse aynen. Tut kanka. Aynen.
Niye pembe çıktı?
Çekemedim.
Bence hepimize pembe niye çıkıyor?
Bence sıkıntı yok.
Kanka ver bakayım.
Podyuma geçelim artık.
Elimiz boş geldi. Ciddiyim. Normalde bir protein tozu bekliyorum. Olmuyor. Tamam, kapatalım.
Al kanka.
Hızlı çeviriyorum.
Yavaş çevir, yavaş hızlı çevirince olsun.
Çeviriyoruz.
Çanta.
Çanta verdim. Çanta.
Reis bir tane daha mı yeter ya?
Teşekkürler. Kanka çevirmeye doyamadık.
Yine çanta geldi, yine adama ya.
At çantayı at. Benim çantayı çantaya at.
Buradan Hi YouTube diyebilir miyim?
Tabii ki.
Aa, ters mi yap? Ha.
Şöyle. Aynen.
Hi YouTube.
Ne kadar komik.
Koydum çantayı kanka. Tamam. Koy kankam çantayı.
Tamam.
Eyvallah. Bir daha sıraya çevirmeye devam ediyoruz. <laughs>
İsmail Bey.
Oo.
Manitalara bakıyoruz. Hangi manitalar kardeşim?
Ortam güzel. Ben de şeydeyim şu an. Evet, tamam dur yanına gideceğim. Bekle bir
Arkası güzel ha. Dur bakayım. Arka plan çok iyi kanka.
şey yapacağım yani. 2 dakika bekle bir.
Geçsene bir.
Şuraya geçiyorum.
Bugün fena oğlum, fena kopuyoruz bugün.
Aynen.
Kanka tek kaldı. Koş koş koş. Tek kaldı tek.
Dostlarım, buraya ses kaydı eklemek zorunda kaldım çünkü ortamdaki çok fazla sesten dolayı kulaklarınızın rahatsız olmasını istemedim. Bir yandan da telefon numarasını isterken ses kaydı almak gerçekten çok zor oluyor. Ama size söz veriyorum, bir sonraki vloglarda kızlardan telefon numarasını isterken bir yandan ses kaydı alıp bir yandan da başka telefonla kızların telefon numarasını isteyeceğim. Şu anda altyazıları okumanızı tavsiye ederim.
Barış hadi Barış. Hadi Barış tavla manitayı Barış.
Hadi Barış oğlum, tavla kızı.
Hadi oğlum Barış, güveniyoruz oğlum sana.
Bekle. Devam ediyorum. Şimdi mesela.
Mustafa Hoca sinirlendi mi?
Yok be.
Para nerede?
Evet arkadaşlar.
Aynen.
Mustafa Hoca sinirlendi gibi.
Şimdi podyuma çıkıp inşallah orada yapmaya çalışacağım. Podyuma çıkabilirsem yani orada şeyde.
Başına iş alabilirsiniz.
Evet, iş alabilirim ama yine de Bu çılgınlığı yapmam gerekiyor.
Pek şaka kaldırmıyorum.
Şimdi daha normal duruş. Efendim büyük erkekler fizik artı 1.82 santim güreşlere teşekkür ediyoruz ve podyumdan uğurluyoruz. Mehmet Can Alkuş adına lisans ve bazı
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.
Odakla, odakla, odakla. Yapma amına.
Bravo! Tamam yine.
Arkadaş YouTube fenomeniymiş falan filanmış da.
Geri zekalı.
İyi yaptı, iyi, boşver. Güzel oldu.
Soyunsaydım bari bir şey verecekti de.
Şimdi asıl reyting burada dayak yerse güzel olur.
Evet, büyük erkekler.
Dostlarım şu anda görüyorsunuz. Yani şu adamın yaptığı şeye bakar mısınız? Harbiden terbiyesizlikten başka bir şey değil ya. Hani bir podyuma atladık diye böyle yapılır mı ya? Gerçekten.
Bekle, netleştireceğim.
<laughs> Baksana da şuraya.
Bu adamın illa iğne mi basması gerekiyor ya? Allah Allah.
Kanka.
Adamın yaptığına bakar mısınız? Çektim kanka orayı.
Adamın tek eliyle yaptı değil mi bir de?
Yani biz sadece dövmedik kaldı. <laughs> Keşke dövülseydik daha iyi olur. Çünkü videonun başlığı o zaman daha iyi olurdu. <laughs>
Manzarayı kapatıyorsun oğlum.
Şu anda da tamam o zaman yanıma gel. Şimdi normal kalça pozu verelim.
<laughs>
Kriteos pozu. Nasılsın? Kiminkisi daha iyi. <laughs>
Bu tarafa geç, bu tarafa.
Hadi bakalım kiminkisi daha iyi. Yorumlara bekliyorum kiminkisi daha iyi bakın göreceğiz.
Tamamdır.
İsterseniz telefon numaranızı alayım, şey yaparım. Antrenman falan ilgilendireceğim falan videosu. İsminiz neydi bu arada? İsminiz neydi? Sağ olun. Yeliz değil mi? Hotline yazayım da sonra karıştırmayayım.
Hardline Yeliz. Yelizleri karıştırmasın.
Aynen. Çok fazla var da.
Al kuzum. Bunu bekliyorsun.
Evet. İsterseniz
Oo eyvallah abla.
İzleyeceğim hepsini şimdi bak.
İçelim güzelleşelim değil mi abla?
Kesinlikle. Cesedimiz iyi gelsin annem.
haberlere çıktığımız video.
Her yere.
Fakat var. Şunu göstereyim.
Yolla gelsin abla.
Başka bak şu var mesela.
<laughs>
İzleyeceğim, kanalına da bakacağım.
Memnun oldum.
İsmail kardeşim.
Banaydı lan o. <laughs> Koş atla ortaya. Koş koş.
Maybe you should take it slow.
Bir tane
Maybe you should take it slow.
Harbi mi? Öncelikle biraz kaslarımızı pump yapalım. Hadi bakalım. Bomba bir beğeni bekliyorum. Lütfen like butonunu kıralım dostlarım.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion.
Dostlarım, videonun sonunda burada antrenman sonunda gelmek istedim. Şu anda zaten anlaşılır akşam oldu. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Yani sizler için sırf podyuma atlayıp bu riski göze aldım. Ve sonrasında hatta kızlarla numarasını aldım. Belki antrenman vlogu gelebilir. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayalım. Abone de olmayı unutmayalım. Daha çok çılgın videolar gelecek. Takipte kalmanızı tavsiye ederim. Görüşmek üzere.